Herkese günaydın. Günaydın ballarım. Günaydın. Hepinize günaydın. Sabah şimdi şöyle çocuklarım.
Hepinize ben de günaydın.
Sana da günaydın Müdür Ömer. Çocukları şöyle hemen beslenmelerini hazırlayayım. Ömer kuşum tereyağını seviyor. Şimdi Ömer Halis'i okula bırakacağım. Ondan sonra Melis'in orada randevum var. Oraya gideceğim. Saat 9'da 8.30 gibi falan orada oluyorum. Erken orada oluyorum ama yapacak bir şey yok. Orada bir eve gelir miyim tekrar zannetmiyorum. Çünkü yoluma ters düşüyor. Olsun, erken gider beklerim orada. 9'da orada randevum var, terminim. Oradan çıktıktan sonra bakacağız bakalım. Ben de bilmiyorum şu an tam olarak ne yapacağım. Oradan sonra ne yapacağım ben de bilmiyorum.
Anne, du musst einmal Unterschriften machen.
Efendim çocuğum. Hey yavrum hey.
Aber nicht zu viele.
Ja, du musst mir das eigentlich immer abends zeigen, weißt du, ne?
Markiert mal.
Und nicht 2, 3 Wochen später. O hep benim bir şey yazdığım bir yer var mı?
Nur drei.
Tamam. Tam başını kapat şimdi, ellerim şey kızım.
Tamam.
Lass mich erstmal das hier fertig machen. Ömer! Al. Ömer ekmek kutusunu kırmış. Bunu yapacağım o yüzden şöyle. Al. Buradayım. Evet. Aa, çöpleri alacaktım ya. Dur. Şimdi onları alayım. Dur. Unutacağım. <laughs> Alayım. Atacağım hepsini.
Sağ ol. Ben gideyim şu peluş ayı battaniyemi giyeyim. Ömer. Dur. Açıyorum ben sana arabayı. Hı. Bin. Nerede benim anam peluşum? Daha yatağımı toplayamadım. Melis'in oraya gitmeden uğrayayım da bari. Ay yok, bu sefer de benzin çok harcamış oluyorum ya. Git gel git gel git gel. Vallahi artık benzin hesap etmem lazım. Çok benzin gidiyor. Neyse gelince toparlarım eve. Her yer temiz zaten, bir yataklar toplanacak. Of çok soğuk bacım. Hiçbir ceketim beni sıcak tutmuyor bu hariç. Bu çok güzel sıcak tutuyor. Ay bacım buralar hala bembeyaz. Hey yavrum, bizim o tarafta hiçbir şey yok. Ama dediler ki güya bu suni karmış. Gerçek kar değilmiş. Bizim burada kimyasal fabrikası var. Kimyasal fabrikasından havaya kimyasallı bir sıvı mı fışkırtılmış? Sıvı bir patlama mı olmuştur? Şapkanı tak. O sıvı şeyin patlayıp gökyüzüne çıkmasıyla böyle suni kar mı olmuş? Orası da buraya çok yakın. Öyle diyorlar ama bilmiyoruz. Dur bekle. Randevuma tam bir saat var. Eve gitsem eve gittiğime değmez. O yüzden 2 dakika fırına geleyim de şurada sıcak bir çay içeyim hele. Vallahi mis gibi, oh bak. 3 tane kurabiye aldım. Bir de kahvemi aldım. Al sana kahvaltı. Şimdi arkadaşım Elif'e yazdım. Hemen baktım saat 8. Kızın çünkü her sabah okula bırakıyor biliyorum. Dedim kız okula bıraktıysan dedim fırın dedim Burçak Bekara'ya gel dedim. Sana dedim bir kahve dedim bir şeyler ısmarlayayım. O da yazdı ki sen fırını bırak bana gel ben sana kahve yaparım. Dedim Suşbeyt kahvemi aldım sen gel.
Şimdi o geliyor. Çünkü tam 45 dakika vaktim var. Arkadaşım da şurada oturur. Sohbet edelim. Arkadaşlar ben valla çoktan geldim Melis'in oraya. Arkadaşlar çayımızı kahvemizi içtik, ondan sonra ayrıldık. Şimdi yağ shape'im yapıldı. Deri yukarı kaldırma olayı yapıldı. 30 dakikalık o seansım bitti. 30 dakika mı 40 dakika mı neydi galiba. O seansım bitti. Şimdi küçük bir pauza verdik. <laughs> Neydi kız? Lü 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 diye duruyorum. Lüftganaş'a gireceğim şimdi. Hadi bacım oraya gidelim. Sıcak sıcak. Sen çıktım. Melis'in oradan şu an çıkıyorum, eve gideceğim. Karnımı doyuracağım, su içeceğim. Çayımı içerim. Ondan sonra saat şu an 10.40. 12.30'da da Ömer Halis'i okuldan alacağım. Aynen. Estağfurullah. Estağfurullah. Hadi bakalım eve gidiyoruz. Ay Süray nene gibi oldu gözüm.
Yanıyorsan söyle haydi, gözyaşın bu kadarı mı?
Yanıyorsan söyle haydi, gözyaşın bu kadarı mı kafi? Söylesene bana bu kadar.
Vallahi sizi en son nerede bıraktım bilmiyorum ama. Biz şimdi Gülşen'in alışveriş merkezine geldik. Oğlanları bıraktık evde, Turgut işte. Gülşen bugün alışveriş yapacak. Gel Tako'ya girelim. Tako'dan başlayalım bence. Öyle bugün anne kız günü yapıyoruz. Ne biliyor musun? Toton donar. Giydi. Bunu beğendi sadece. Güzel bir bol paça. XS beden bir pantolon. Yalnız bunun var ya, büyük beden olsa ben de alırdım ha. Var mıydı XL'i? Ay Gülşen çok da güzelmiş kız yan cepleri. He? He. Hadi sen daha giyinmedin mi? Dırı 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 dam. <laughs> Ne biçim boyu? <laughs> Hiç demiyorsun ki anne dudağın ruju kenarına taşmış. Kaşlarım çok fena. Yarın gideyim kaşlarımı aldırayım. Gülşenciğim pantolonlarını hemen size gösteriyorum. Hepsi aynı tarz bacım.
Hepsi aynı tarz. Ama kızçem bu tarz giyiniyor. Bunların hepsini aldık. İki tane şöyle bol bir tişört aldık. İnanmazsınız o kadar indirimli fiyatlar var ki. Bir de şu ikisini aldık. Bir de şöyle bir pantolon var. Fiyatları duysanız şok. Bütün şimdi gittik demin bir de şöyle renk renk şeyler aldı. Şu botu beğendi.
Siyah güzel mi ama beyaz daha güzel değil mi?
Yani beyazı daha kendini gösteriyor. Siyah mı almak istiyorsun?
Nein nein, sorum sadece siyah da beyaz.
O da siyahı mı?
Hı, bu beyaz olsaydı güzel olur.
Auch 50%.
Yok.
Onu değiştirebiliriz ki.
Yok yok, onu istiyorum ama. Daha
Bence de bu daha güzel. Tamam al.
Hı.
Onu <laughs> değil. Alttakini. Arkadaşlar ben de şunu beğendim kendime. Şunu beğendim. Önümüzdeki günlerde de ben geleceğim. Türkiye'ye gitmeden önce bir tane de ben alacağım.
Sen ne zaman Türkiye'ye gidiyorsun? 17 gün sonra diye duydum.
Evet, 17 gün sonra. İstanbul, Çaycuma. Evet bacikolarım, sizi en son 2 gün önce alışveriş merkezinde Gülşen alışveriş yaparken bırakmışım. Ondan sonra çekmedim. Dün hiç çekmedim. Neden? Çünkü dün için zaten stokta videom vardı. Alışveriş videosu. İşte alışverişten sonrasını çekim yapmadım. Aslında dündü mesela. Ay 2 gündür bacınız neler yaşıyor. 2 gündür o kadar çok yoğun bir hayat yaşıyorum ki. Yemin ediyorum ben söylemekten bıkmayacağım, siz de dinlemekten. <laughs> Bıkıyorsanız yapacak bir şey yok ama Almanya'nın kağıt kürek işlerinden bıktım. Bıktım. İllallah dedim yani 2 gündür. Of. Bitmiyor, bitmiyor. Neyse bakalım şimdi yine eski evime, oradaki posta kutumda adım yazmadığı halde çok önemli bir mektubum gitmiş. Aleyna yazdı. Abla dedi, senin dedi mektubun var. Çok da dedi hani önemli bir mektup. Bir de dedi hani bana geldi, isim de yazmıyor. Yazmadığı halde dedi resmen bir de zugestellt diye. Yani o bana onu söylemese, gitse çöpe atsa ki hakkı mesela. Ve çok da önemli bir mektup. Çünkü mahkeme hani kararı olan bir mektup. Yahu nasıl eski adresime gidiyor? Hadi gittin, nasıl onu oraya zugestellt yapabiliyorsun? Çok önemli bir mektup mahkemeden bekliyorum. Şimdi o da buraya yani benim evin oralarına bir yere geliyormuşmuş. Dedi abla ben şuraya gidiyorum, evde değilim. Aa dedim süper, benim evim oraya çok yakın. Ben de dedim şimdi dedim çıkıyorum dedim. Hani alışveriş merkezinde işte belediye binasında randevum vardı. E dedim tamam sen o zaman şey yap, ben dedim oraya geleyim. Seni dedim orada beklerim. En azından hama geçmek zorunda kalmam. Çünkü o da çıkıyor dedi. Şimdi onu bekliyorum burada. Onu beklerken dedim şey yapayım. 2 dakika dedim size dedim şöyle bir sohbet edeyim. Gündüzden işte demin evden çıkmadan önce tavuklu pilav yapmıştım evdekilere.
Buradan çıkayım. Birazdan Drogerie Markt'e gideceğim. Drogeriye. Türkçesi ne oluyor? Drogeri mi oluyor? Ne oluyor? Chia tohumu alacağım. Çünkü yemek 2 gündür hazırlıyorum ediyorum ama yemek yiyemiyorum. Zaten midem küçüktü. Şimdi hepten küçüldü. Dün akşam yemeğimi yemedim. Bu sefer de sabah acıkıyorum. Öğlen dedim hadi bir şeyler yiyeyim. Güzel böyle hazırladım. Yok, onu da yiyemedim. Hoş işte gün içerisinde bir açlık hissetmiyorum. Sabah böyle bir çok acıktığımı hissediyorum. O da aslında açlık olmuyormuş. Şu guruldama, mide gurulması aslında midenin tamamen kendisini boşaltıyor olup çalıştığına dair bir göstergeymiş. Ama biz onu acıktığımızı zannediyoruz. Şu an hiç aç değilim ama bir şeyler de yemem lazım. Çünkü hiçbir şey yemeyince de hani bir şey gitmiyor. Kastan gidiyor, hep yağdan gitmiyor. Öyle, o yüzden dedim şey alayım, badem sütü alayım. Badem sütüne birazcık chia tohumu atayım. Ondan sonra aynen şey alacağım. Fıstık ezmesi alacağım. En sağlıklısından. Biraz da şöyle fıstık ezmesiyle. Ondan sonra tahıl mahıl bir şeylerle yani tatlandırırım onu. Akşam yemeği olarak sadece onun içesim var. Yani yiyesim var. Öyle belki bir tane de kefir alırım kendime. Öyle. Evdekiler yesin onu. Şimdi 2 dakika bir de eve gideceğim. Hemen yazıcımın şeyi bittiydi. Patronası. Boyası bittiydi. Gittim onu aldım. Bunu almışken şeyi de aldım kendime. Aa, şuncacık şey 48 euro. Bir de Allah'tan indirimdeydi. İndirimdeyken 48 euro verdim. Şuncacık şey. Şimdi hemen eve gideceğim. Saat 5.30-6 gibi de. Kız bu kız gelmezse gideyim ben ha. Yatsam mı ki? Azıcık daha beklesem mi ki? Eve gidip birkaç evrak dokun yapmam lazım. Ondan sonra onlarla birlikte avukata gideceğim. Bütün dosyayı avukata teslim edeceğim. Bakın. Benim çok güzel AirPods'larım var. Tamam mı? Gülşen dedi ki anne senin AirPods'larını kullanabilir miyim? Tamam kızım kullan dedim. Ondan sonra Turgut'unkini falan kaybetmişler. Turgut hastanede dedi ki senin de AirPods'larını getir bana. Tamam dedim. Sonra Turgut'a verdim. AirPods'larım yok. Dünya kadar para verdim. AirPods'larım kayboldu. Aa, fakirliğin gözü kör olsun. Gittim normal 8.49'a bir şey aldım. Çünkü uçak yolculuğu yapacağım ve ben kulaksız duramam bacım.
Bir de yine çoluk çocuk şeyimi kaybettiydi. İşte güzel değil ama yapacak bir şey yok. Şuradan arabalar geliyor ama. Bir de şey aldım, powerbank. 3 tane powerbank'ım vardı. 3 tanesinden bir tanesi yok. O mu? Evet. 3 tane powerbank'im vardı. Powerbank değil mi kız bu? Aynen. Bir tane de şöyle şunu aldım. 9.90 mıydı? 10, 10, 11.90 mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Neyse bakayım. O Aleyna mı? Bacım sen misin kız? Aynen. Hadi bakayım onu alayım. Ondan sonra
Arkadaşlar videomu kapanış yapmamışım. Şurada hemen şöyle kısaca arkadaşıma kahve içmeye gelmişken videomun kapanışını yapayım. Bugünkü videoda böyle bu şekilde. Gülşen'in neler aldığını hiç göstermemişiz ya da göstermişiz hiç bilmiyorum. Ama bayağı bir şeyler aldı. H&M'de inanılmaz indirim vardı. Pantolonlar 30 eurodan 4 euroya düşmüş. Ve 5.90 falandı. Neyse öyle bakalım. Bir sonraki vlogda burada sizlerle oturup buluşup görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.